Lvbel C beş, Hadise, Murat Boz gibi öyle sanatçıların gelmesini istiyorum yani.
Milas şu an çok düşük seviyede kalıyor. Yani Didim, Aydın, İzmir buralara göre.
Bazı çocuklar var ve yeteneklerini keşfedemiyorlar.
Milas küçük bir yerleşim yeri olduğu için gençlerin de aktivite imkanları oldukça sınırlı. Biz de bugün Milas'ta yaşayan gençlere Milas'ta ne gibi aktiviteler yapılmasını istersiniz diye sorduk.
Antalya'dan geliyorum buraya. Tabii bir tık ilçe olduğu için imkanlar kısıtlı. Böyle işte sinema olsun, bowling olsun, daha çok hani geliştirici faaliyetler düzenlenebilir.
Dans aktiviteleri güzel olabilir. Gençler dans e, etmeyi bence severler. Milas için de çok uygun bu.
Halı saha birazcık arttırabilir, arttırılabilir yani çünkü hani biz bir yere gidiyoruz toplanıp çok dolu oluyor genelde ve hani çıkmak istemiyorlar. Bir de küçük çocuklar falan biraz diğer ülke uyruklu. Stadyuma gidiyoruz, genelde maç oluyor, antrenman oluyor.
Milas'ımız için güzelleşmesi için bir konser veya özel bir gösteri, eğlenceli bir şeyler yapılabilir aslında. Bir gün yapılsa en azından biraz neşe katar yani Milas'a.
Konserler biraz daha fazla olabilir. Bazen tanımadık e, sanatçıları getiriyorlar. Çok saçma oluyor. Festivallerin, kültür etkinliklerinin de artılması düşünülüyor.
Havuz yapılmasını isteriz. Böyle yakın olacak ama yakın mesafeli. İsmet Paşa'da falan olabilir. Orada bir sürü araziler var.
Eğlenebileceği, tadını çıkarabileceği bir şeyler olması lazım. Ya hani var tabii bu Pomolon'a gidenler var, e, A V M'ye, internet kafeler var. Ama biraz daha e, modern, ilgi çeken bir şeyler olsa benim için daha iyi olur yani.
Bisiklet yolları ya da bisiklet parkurları yapabilirler mesela üst düzeyde yani bisiklet parkurları. Hatta açık havuz da yapabilir. Ay, havuz yapsınlar da o kadar paralı olmasın abla mesela. Saati yüz lira gidiyoruz, havuz başına gidiyoruz. Aslında saati elli lira bile olsa güzel olur aslında da.
Konser olmasını istiyorum daha çok sık sık. Genç sanatçıların mesela Lvbel C beş, Hadise, Murat Boz gibi öyle sanatçıların gelmesini istiyorum yani. Buraya gelenler çok yaşlılar olduğu için hani kimse zevk alamıyor.
Vallahi bisiklet yeri yapsalar böyle parkurlu falan öyle yani. Burada da sürüyoruz gerçi ama kötü burası. Atapark'ı yıksınlar, yeni yapsınlar.
Bazı halı sahalar var hani şeyleri bozuk olan işleri. Onların düzelmesini falan isteriz hani. Yani gençlere yönelik daha fazla bir aktivite olabilir hani.
Buraya bir şeyler getirmişlerdi. Sivas şeyi etkinlikleri. Onun biraz daha fazla olması gerekiyor bana göre. Ülke, farklı ülkeli yemekleri getirilmesi.
E, halı sahaların daha fazla olmasını isterim.
Gençlerin bir şey kullanabileceği, uğraşabileceği teknolojik şeylerle ama tabii bunlarda da biraz sınır olması gerekli. Hani göz teması açısından.
Milas şu an çok düşük seviyede kalıyor. Yani Didim, Aydın, İzmir buralara göre. Milas'ı da biraz büyüt, büyütmek, güzelleşmek için yapılması lazım aslında.
Spor aktiviteleri olabilir. Badminton olabilir mesela.
Böyle heyecanlı olur, e, hareketli olur. Yani koşu gibi, karate gibi, boks gibi.
Kaykay parkları da olabilir. Bazı çocuklar var ve yeteneklerini keşfedemiyorlar. Burada e, yapabilecekleri bir alan yok. Mesela Atapark gibi düz bir ortam var ama burada da mesela her yer engebeli olduğu için çocuklar artık yapamıyor bence. Sokağa da çık- çıkmak az oldu zaten. Yani çıkmayan çocuklar var bir sürü.
Evet, gençlerimizin söylediklerini dinlediniz. Umarım Milas'ta daha çok gençlere yönelik etkinlikler olmaya devam eder ve bu böylece artar.